Evet değerli dostlarım, bugün haritalama metodundan size bahsetmek istiyorum. Haritalama metodu bir insanın yaşamış olduğu süreci daha iyi gözlemleyebilmesi için aslında her insanın mutlaka ayda bir defa kendine uygulaması gereken bir yöntemdir. Haritalama metodu hem basit hem herkesin çok rahat yapabileceği bir çalışmadır. Kişinin kendini ayna olarak görebileceği ve yazdığında, okuduğunda kendini idrak edebileceği bir çalışma metodudur. Herkes yapabilir. Nasıl yapıyorsunuz? Kısaca izah edeyim hemen. Haritalama metodundaki esas amaç kişinin gölge yanlarını açığa çıkartmasıdır. Kişinin zihinsel olarak farkında olup fakat bilinç üstüne çıkaramadığı ve eğilemediği alanlarını açığa çıkartmaktır. Bunun için bir A4 kağıt veya bir harita metot defteriniz olabilir. Ve burada sürekli çalışarak aslında kendinizi gözlemleyebilirsiniz. Çalışma şekli şöyle. Sayfanın sol tarafından sağ tarafına yatay bir çizgi çekiyoruz ortasından. Sol taraf sıfırdan başlıyor. Sağ tarafın en uç noktası 100 oluyor. Sıfırdan başladığınız zaman 100'e kadar olan süreci 5 santim veya işte 5 birimlik ölçeklendirmeye bölüyorsunuz. 5, 10, 15, 20, 25, 30 diye 100'e kadar gidiyor. Ve daha sonra sayfanın en üstüne kendi isminizi, soy isminizi yazıyorsunuz ve niyetinizi koyuyorsunuz. Diyorsun ki kendimi görmeyi seçiyorum. Bastırdıklarımın açığa çıkmasını izin veriyorum. Bunun gibi bir olumlama söyleyebilirsiniz veya dirençlerimi sevgiyle indiriyorum. Daha sonra diyorsunuz ki beni şu an hayatımda rahatsız eden ne var? Bu soruyu 5-6 defa sorduktan sonra hayatınızda sizi rahatsız eden noktaları, diyelim ki değersizlik duygusu. Değersizlik duygunuzun 0 ile 100 arasında kaç barem sizi rahatsız ettiğinizi düşünüyorsunuz. 0, 0 noktası, 100 ise en yüksek noktası. Eğer siz 10 baremlik bir rahatsızlığınız varsa bu konuyla ilgili bu düşük bir sizi rahatsızlık sürecidir. Fakat 70 ise bu sizi ciddi derecede rahatsız eden bir süreçtir. 50 ise aynı şekilde. Önemli olan kaç derece olduğu değil, kaç birim olduğu değil. Bu farkındalığı yakaladıktan sonra, üzerine çalıştıktan sonra kaça düşürdüğünüz çok önemlidir. Dolayısıyla sizi rahatsız eden, hayatınızda şu anda çözülmeyi bekleyen veya çözmeye çalıştığınız şeylerin sizi hangi derecelendirmeyle rahatsız ettiğini bulmanız çok önemlidir. O sayfanın üzerine işte değersizlik duygunuzu örnek veriyorum. Korkularınızı, suistimal edilmekten korkmak örnek veriyorum. Veya otoritelerden korkmak örnek veriyorum. Veya hastalık. Bunun gibi sizin hayatınızda şu anda normal yaşamınızı Normal yaşamınızı yaşamanıza engel olan neleriniz varsa ve neyle mücadele ediyorsanız onları size verdiği rahatsızlıklara göre güçlü olan rahatsızlıkları 100'e yakın, zayıf olanları idare ediyorum, yönetiyorum ama ileride bu daha büyür mü dedikleriniz ise daha aşağıdaki ölçeklendirmelere yazabilirsiniz. Bütün her şeyi yazdıktan sonra 100 ile 50 arasındakiler acil müdahale edilmesi gerekenler oluyor. 50 ile 0 arasındakiler ise müsaitlik zamanlarınıza göre kendinizi iyi hissettiğiniz zaman da müdahale etmeniz gerekenler oluyor. Genellikle 100'den aşağıya doğru gelirken işte 80'de, 90'da, 70'te varsa onları işaretleyip ilk önce oradan başlamalısınız. Peki bu süreçleri nasıl yönetiyorsunuz? Orada tespit etmiş olduğunuz ve sizi rahatsız eden, ölçeği yüksek olan duygularınızı eğer tövbe edebiliyorsanız tövbe edebilirsiniz. Bağ kesme çalışması yapabilirsiniz. Olumlama meditasyonları yapabilirsiniz. Bu konuyla ilgili kontratlarınızı iptal edebilirsiniz. Bu konuyla alakalı olarak olumlu düşünceler düşünerek bu korku veya oradaki yaşadığınız sendroma yakalandığınızda kendinizi olumlu düşünceyle yer değiştirip süreci geçebilirsiniz. Ve o konuyla alakalı olarak zikirlerde bulunabilirsiniz. Ama hangi çalışmayı yapacaksanız bunu 15 günde bir, ayda bir yaparak o derecelendirmeleri veya haftada bir yaparak veya 2-3 günde bir yaparak çalıştığınız süreçlerin nerelere evrildiğini gözlemlemelisiniz. Bunu hem kendinizde hem yakınlarınızda yapabilirsiniz. Göreceksiniz ki bir süre sonra kendi üzerinize çalıştığınız süreçler iyileşmeye başlayınca bu sefer çalışarak birçok şeyi çözebildiğinizi göreceksiniz. Çünkü bazı zaman insanlar kendini şifalandırdıklarının farkına varmazlar. Kendi süreçlerini yönettiklerinin farkına varmazlar. Haritalama metoduyla da bu süreci çok rahat bir şekilde farkında olabilirsiniz. Sevgiyle kalın.